Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Şöyle bir poz vereyim dedim. Bugün gene günlerden pazar. Fidan paketliyoruz. Öncelikle büyük bir rağbet oldu. Herkese teşekkür ediyorum. Şöyle fidanlarımızı da gösterelim. Bu fidanların üzerine etiketlerini yapıştırıyoruz. Şöyle yakın çek anne. Üzerlerinde isimleri oluyor hepsinin. Hani bu sorular sık sık geldiği için tekrar tekrar anlatıyorum. Şimdi fidan elinize geçti. Fidanların kökleri görüyorsunuz çok uzun. Şurada sürgün atmış. Şurada var bir sürgün. Bu sürgünleri temizliyorsunuz, tamam mı? Yandan çıkanları. Şurada da tek bir sürgün var. Ana sürgün. Bunu da şöyle çapraz olarak 7-8 göz falan budayın. O üst tarafı. Dikerken toprağa şöyle yarısına kadar 50 santim kadar gömün. Şu şekilde, tamam mı? Şunları da bakın şöyle buduyorsunuz. Bakın kökleri nasıl budadım. Şimdi budadıktan sonra 30 santim kadar çukur eşiyorsunuz. Bunu o şekilde gömeceksiniz. Şimdi bu dikimden sonra sulamayı ben dabana yap diyordum ama Elazığ'da Mustafa abimiz üstten vermiş suyu. Daha güzel oluyor diyor. Hava alması diyor daha zor oluyor diyor. Kapatıyor gözenekleri diyor. Daha iyi verim aldım diyor. Yani siz de tecrübelerinizi aktarırsanız buradan paylaşırız. Şimdi paketlediğimiz ürünleri diyelim bu şekilde etiketledik. Köklerini suya batırıyoruz. Nemlendiriyoruz bu şekilde. Poşete geçiriyoruz. Getir oğlum. Poşete geçirdikten sonra torbayla paketliyoruz. Bu da yolda giderken kurumasını engelliyor. Bakın şu şekilde. Tamam mı? Bunu da torbaya koyduğumuz zaman şu üst taraflarından da kargo ücreti yüksek çıkmasın diye kesiyoruz. Bu şekilde paketleyip müşterimize gönderiyoruz. Şimdi fidan ihtiyacı olan bana ulaşırsa, şu anda elimdeki çeşitler biraz tükendi ama gene 10-12 çeşit, 13 çeşit fidanımız var. Arkadaşlara yardımcı oluruz. Fidanla ilgili soracağınız soruları bu paylaşımın altına yazın. Hep beraber cevaplayalım. Grupta takip eden arkadaşlar da var. Arkadaşlık isteğini kabul edemiyorum. 5000'e ulaştı. Üzümün ve fidanın merkezi Göynük kasabası diye bir grup kurdum. Oraya üye olursanız oradan daha iyi takip edebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar sizlere fidan göndereceğiz. Şimdi güvenmeyen arkadaşlar var, haklıdır. Bizim de başımıza çok geliyor. Fidan gönderiyoruz, para geçmiyor. Sizin herkese saygılar, sevgiler.